arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kitabımızın adı İnatçı Kirpi Mina Sizi çok seviyorum. Hemen okumaya geçelim. Evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kitabımızın adı İnatçı Kirpi Mina. Hemen okumaya geçiyoruz. Merhaba benim adım Leyla. Size bir hikaye anlatacağım. Beğenirseniz ne ala. Etrafımca bunca hayvanı görünce hepsini ben toplayıp getirdim sanmayın. Her birinin burada olması tesadüf eseri. Sinek pencereyi açık unuttuğum bir gün uçuverdi içeri. Örümcek ise bir sabah yedide bacadan aşağı indi. Kedi yılışa yılışa içeri girdi yağmurda bir günde. Köpeği kim bilir kim bırakmış arka bahçeme. Kuşu kardeşim hediye etti. Balığı ise uzaklardan bir kuzen. Fare kurbağa kirpi kurtulamadım gitti. Tümünü besliyorum mecburen. Kolay mı sandınız bunca hayvanla aynı evde yaşamayı? Hele benim gibi yaşınız olduysa 86. Onları beslemek, yıkamak ve uyutmak işin kolay tarafı. En zoru tuhaf kişilikleriyle uğraşmak. Ne de olsa her birinin huyu suyu farklı. Mesela kirpim Mina, bir bilseniz ne kadar da inatçı. İnatçı kirpim olmuş demeyin. Vallahi de inatçı, billahi de inatçı. İnanmazsanız anlatacağım hikayeye kulak verin. Mina, bazen oynamak istemiyorum diye tutturur. Bazen oynamak istemiyorum diye. Giyilmesi gerektiğinde giyinmez, gülmesi gerektiğinde gülmez. Dedim ya, inatçının çekidir. Yapması gerekenleri bilmez. Bilse de yapmak için çaba sarf etmez. Bir akşam inat etti uyumakta. Gözlerinden uyku aksa da. Yatmam da yatmam, yatmam da yatmam. Diğerleri uyardı Mina'yı. Yeter ama Mina, inat etme artık. Ne olur, uyusan azıcık. İstemiyorum dedim, anlasanıza. Yatmayacağım bugün, yat yatağıma. Israr etmeyin. Rahat bırakın beni. Ne olur bir günde uyuyamersen. Sanki. Fare Tuna olmaz dedi. Uyuyup büyüyecek. Büyüyünce ne istersen onu yapacaksın. Tuttukları gibi Mina'yı kollarından bacaklarından fırlattılar doğruca yatağına. Hay Allah! Siz ne yaptınız? Ne diye minale inattın, inatlattınız? Yatmak istememekle haklıydı hayvancığız. Bu sabah eve yeni yataklar aldım. Balık sefa ya da kurbağa eda yatar sandım. Kedi köpek fare, kuş örümcek ve sinek onlar da yatsa olurdu. Ama bir kirpiyi su yatağına yatırmak ne nereden çıktı? Başka bir gün tutturdu bizim kirpi. Oynamayacağım diye. Oynamam da oynamam. Oynamam da oynamam. Diğerleri uyardım inayım. Yeter ama Mina, İnat etme artık. Ne olur bizimle oynasanız azıcık. İstemiyorum dedim. Anlasınıza. Oynamayacağım bu oyunu asla. Israr etmeyin. Rahat bırakın beni. Ne olur bir günde oynamaya versem sanki. Sinek feza olmaz dedi. Oynayıp eğlenecek. Eğlenince mutlu olacaksın tuttukları gibi Mine'yi kollarına bacaklarından zorla aldır alarına. Birdir bir oynamaya. Hay Allah siz ne yaptınız? Ne diye Mine ile inatlaştınız? Oynamak istememekte haklıydı hayvancağız. Sessiz film olsa tamam saklambaç belki. Ama bir kirpiyle birdir bir oynamak çok tehlikeli. Yıl başında tutturdu bizim kirpi. Giyinmeyeceğim diye giyinmem de giyinmem. Giyinmem de giyinmem. Diğerleri uyardım yine. Yeter ama mina. İnat etme artık. Ne olur şık giyinsen azıcık. İstemiyorum dedim. Anlasanıza. Şık kıyafetlerle rahat edemiyorum asla. Israr etmeyin. Rahat bırakın beni. Ne olur şık olanmaya versem sanki. Örümcek rıza olmaz dedi. Giyinip süslenecek. Herkese güzel görüneceksin. Tuttukları gibi Mine'yi kollarından bacaklarından zorla giydirip süslediler. Tepeden tırnağa. Hay Allah siz ne yaptınız? Ne diye Mine ile inatlaştınız? Giyinmek istememekliydi, Haklıydı hayvancağız. Keşke fileden yapılmış bir kıyafet bulsaydınız en güzel giysilerinize mahvoldu yazık. Partide fotoğraf çekilirken tutturdu bizim kirpi. Gülümsemeyeceğim diye. Gülümsemem de gülümsemem, gülümsemem de gülümsemem. Diğerlere uyardım inayı. Yeter ama mina, inat etme artık. Ne olur makineye versen azıcık. İstemiyorum dedim anlasanıza gülümsemeyeceğim asla ısrar etmeyin rahat bırakın beni ne olur bir fotoğrafta da gülümsemesem sanki. Kurbağa da olmaz. Gülümseyerek bakacak aile fotoğrafında güzel çıkacaksın. Rıza eline bir kuş tüyü aldı. Mine'ye gıdıklamaya başladı. Mine kaçtı bir uçtan diğer uca. Şu balonların haline baksanıza. Hay Allah biz ne yaptık? Ne diye minareye inatlaştı? Gülümsemesi şart mıydı? Belki de ısrar etmeyin derken haklıydı. Sonunda anladınız değil mi? Birini inatçı diyebilmek için illaki ikinci bir inatçı gerekli. Tek başına inatçı olmaz hiç kimse. Tıpkı hikayede olduğu gibi iki keçi bir köprüde. <laughs> Arkadaşlar kitabımızın sonuna geldik. İnşallah kitabımızı beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.